Merhaba, Gezgin Günlüklerinden herkese selam. Bugün sizlerle birlikte o muhteşem, anılarla dolu, acılarla dolu yerdeyiz. Ulucanlar Cezaevindeyiz. O zaman hızımızı kaybetmeden direkt olarak vlogumuza başlayalım. İzlemede kalın. Ankara'nın kalbinde, Ulucanlar semtinde, taş duvarların ardında sessizce yükselen bir yapı var. Burası, Türkiye'nin hem karanlık hem unutulmaz sayfalarına tanıklık etmiş bir yer. Ulucanlar Cezaevi. Bugün bizler için bir müze ama dün burada acılar yaşandı, umutlar tükendi, direnişler başladı. Ve şimdi bu soğuk duvarların arasında geçmişin sesleri yankılanıyor. Ulucanlar Cezaevi bin dokuz yüz yirmi beş yılında faaliyete geçmiş ve Türkiye'nin ilk modern cezaevlerinden biri olma özelliğini taşıyor. seksen bir yıl boyunca birçok ismi ağırladı. Nazım Hikmet burada şiirler yazdı, Deniz Gezmiş burada direndi. Bülent Ecevit'ten Yılmaz Güney'e kadar birçok tanıdık isim bu duvarlar arasında tarihe tanıklık etti. iki bin altıda kapatıldı ve iki bin on bir yılında müzeye dönüştürüldü. Bugün burası geçmişin sesi olmayı sürdürüyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılında cezaevi olarak kullanılmaya başlanan Ulucanlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk hapishanesiydi. seksen bir yıl boyunca düşüncelerinden, yazılarından, inandıklarından dolayı binlerce insan burada yattı. Kimileri bir şiir yazdığı için, kimileri bir fikir söylediği için, kimileri ise sadece yanlış zamanda, yanlış yerde olduğu için. Burası en ağır anıların yaşandığı odalardan biri. İşkenceler, susmaya zorlanan hayatlar, yok edilmeye çalışılan umutlar. Bazı anılar sessizdir ama ağırlığı çok büyüktür.
Kalabalık ama yalnız bir yaşam. Mahkumlar burada birlikte nefes aldı, birlikte hayal kurdu. Bir duvarın ardında hayat devam eder mi? Belki evet ama aynı şekilde değil. Nazım Hikmet bu duvarların içinde şu dizeleri yazmıştı. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarları yalar. Ulucanlar sadece bir yer değil, bir hafıza. Bu duvarlar yalnızca suçluları değil, düşünürleri, gazetecileri, sanatçıları da gördü. Bize düşen bu duvarların ardında kalanları unutmamak. Çünkü tarih sadece kitaplarda değil, bazen bir hücrenin soğuk taşında, bazen karalanmış bir duvar yazısında gizlidir.
Burada mahkumlar tek başlarına bırakılmış ama yalnız değilmişler. Duvarlara kazınmış yazılar, çizimler hala nefes alıyor gibi. İçeri girdiğinizde sessizlik sadece bir ses eksikliği değil, bir baskının, bir umutsuzluğun sesi oluyor.
Ancak Ulucanlar sadece bir cezaevi değildi. Burası idamların da adresiydi. bin dokuz yüz yetmiş ikide Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan ve Hüseyin İnan, bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Erdal Eren. İşte bu avluda, bu dar ağacında yaşamdan koparıldılar. Henüz gençken, gözlerinde hayaller varken.
Evet arkadaşlar, bir gezi vlogumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bazen güzellikler gördüğümüz zamanlar da oluyor. Fakat bazen de bu tür geçmişten bize kalan ağır yükleri de görebiliyoruz maalesef ki. Sizler bu gezi vlogunda en çok nereden etkilendiniz? Yorumlarda buluşalım, yorumlarda konuşalım, yorumlarda tartışalım. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kanala, kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.